Bildiğiniz gibi 21. yüzyıldayız. 20. yüzyılın başlarında bilgisayarlar bu oda kadar büyük ve tonlarca ağırlığa sahiptiler. Halbuki günümüzde bu videoyu çeken telefon yaklaşık 90 gram ağırlığında ve o tonlarca ağırlıktaki oda büyüklüğündeki bilgisayarların yapabildiği işlemin on binlerce, yüz binlerce katı işlem kapasitesine sahip. İşte bütün bunları transistör denen yarı iletken maddelere borçluyuz. Diyotları anlattığımız videomuzda NP şeklinde iki tip yarı iletken maddeden bahsetmiştik. İşte bu yarı iletken maddelerin bir araya gelmesiyle, birbirlerine bağlantısıyla, yapıştırılmasıyla diyot denen en basit yarı iletken elektronik malzemelerin yapıldığını görmüştük. Bu videomuzun konusu da transistörler. Transistör nedir? Nasıl çalışır? Nasıl yapılırlar? Ve elektronikte nasıl kullanırlar? Bu videoda onu inceleyeceğiz. Transistörler en basit haliyle bir anahtarlama elemanı olarak düşünülebilir. Bu bildiğiniz evinizdeki lambaları açıp kapattığınız anahtarlar gibi çalışan fakat içerisinde hiçbir mekanik malzeme bulundurmayan, tamamen yarı iletken malzemelerden oluşan çok çok küçük ve çok çok hızlı malzemelerdir. Transistörlerin esas olarak iki temel görevi vardır. Bunlardan bir tanesi bahsettiğim gibi anahtarlama elemanı olarak çalışmak. İkincisi ise küçük sinyal ve gerilimleri daha büyük sinyal ve gerilimlere dönüştürmek. İkinci görevine örnek olarak mesela cep telefonunuza kulaklığınızı takıyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde müziği gümbür gümbür kulaklıklarınızla dinleyebiliyorsunuz. Fakat kulaklığı kulağınızdan çıkardığınız anda görüyorsunuz ki esasen orada çok çok küçük seviyede ses sinyalleri var. Fakat arabanıza bindiğinizde aynı kulaklık çıkışını AUX girişi sayesiyle teybinize bağladığınızda arabanızın amfisinden gümbür gümbür çok yüksek seviyede bir ses sinyali elde edebiliyorsunuz.
İşte bu işi yapan elektronik malzemeler esasen transistörlerdir sevgili arkadaşlar. Yani çok çok küçük sinyal ve gerilimlere aynı arabanızın amfisinde olduğu gibi çok çok büyük sinyal ve gerilimlere dönüştüren elektronikteki yapı malzemeleri transistörlerdir. Biraz önce bahsettiğim anahtarlama elemanı olarak kullanılması ise günümüzde kullandığınız cep telefonları, laptoplarınız, akıllı televizyonlarınız, dijital saatleriniz veya birçok dijital malzemenin esas işini yapan, yani o hani dijital elektronik dediğimiz birler ve sıfırlardan oluşan işi yapan malzemeler transistörlerdir. Eğer elektronik bilmek istiyorsanız transistörlerin esasen nasıl çalıştığını ve nasıl işlediğini çok çok iyi öğrenmeniz lazım. Transistörler aynı diyotlardaki gibi N ve P yarı iletken malzemelerin birbirine birleştirilmesiyle yapılır. Ama tek bir farkı N, P, N şeklinde 3 adet yarı iletkenin bir araya gelmesiyle oluşturulur. Bu 3 yarı iletken malzemenin birbirine yapıştırılmasıyla 3 adet bacağa sahip olan transistör, kolektör, emiter ve base şeklinde bacak bağlantıları isimlendirilir. Transistörleri elektronik devrelerde aynı bir borunun içerisinden suyun akışını kontrol eden bir vanaya benzetebilirsiniz. Burada vananın kontrol ettiğiniz musluk kısmı, transistörün base'i, suyun depolandığı kısım transistörün kolektörü, suyun akmasını istediğiniz kısım ise emiterini temsil eder. Transistörler elektronik devrelerde de aynı bu vananın suyun akışını kontrol ettiği gibi elektronların akışını kontrol ederek devrelerin elektriksel bağlantılarını kontrol ederler. İsterseniz bütün bu anlattıklarımızı bir de uygulamalı olarak görelim ve bilgilerimizi daha da pekiştirelim. Transistörleri anlatırken N, P, N şeklinde bir bağlantısı olduğunu söylemiştik. Bu npn tipi transistörün bir de PNP tip olan ters kutuplandırma için yapılmış olan çeşidi var. Kolektör, emiter ve base bacakları. Kolektör, emiter, pardon, kolektör, base ve emiter bacakları. Dikkat ettiyseniz transistörün içerisinde npn derken NP yapısını diyottan hatırlayacaksınız. Katot, anot. Sanki bunun içerisinde diyotun sembolü de şuydu sevgili arkadaşlar. Şöyle bir birbirine ters bağlanmış diyot yapısı varmış gibi. N, N, P, N, P, N. Şimdi transistörlerin nasıl çalıştığını anlayabilmeniz için biraz önce dediğim gibi öncelikle diyotların nasıl çalıştığını iyi kavramanız lazım sevgili arkadaşlar. Orada elektronlar, oyuklar, onlardan bahsetmiştik. Elektronların nasıl diyotu doğru yönde polarmalandırdığımızda iletime izin verdiğini, ters verdiğimizde elektriği nasıl ters yönde geçirmediğini anlatmıştık. İşte o konulara hakim olursanız transistörün çalışmasını çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü şimdi mevzu o diyotların çalışma şekliyle alakalı olduğunu göreceksiniz. Birbirine ters bağlı iki diyot yapısından şöyle bir güç kaynağıyla şöyle bir bağlantı yapsak. Artısı, eksisi. Biz buradaki ana güç kaynağımızı nasıl bağlarsak bağlayalım, ister bu yönde ister bu yönde bağlarsak bağlayalım, muhakkak buradaki bağlantılardan birine ters düşecektir. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki diyot için bağlantımız doğru ama buradaki diyot için ters sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bir küçük bir güç kaynağı da hani demiştik ya küçük gerilim ve sinyallerle büyük gerilimleri kontrol ediyor diye. Şimdi biz buradakine mesela 12 volt diyelim. Çünkü birazdan uygulamamızda 12 voltla uygulayacağız. Buradan da 5 voltluk bir güç kaynağı bağladığımızı düşünün. Bu şekilde. Şimdi biz buraya 5 voltluk güç kaynağı bağladığımızda buradaki diyot için doğru bir polarma yapmış olacağız. Yani buradan buraya doğru bir elektrik akımı söz konusu olmuş olacak. Bu diyot iletime geçtikten sonra diyotun negatif kısmında, yani N kısmında da fazladan bekleyen elektronlar buradaki artılık tarafından çekildiği için, biliyorsunuz artı eksiği çeker. Buradaki elektronlar buraya akmaya meyilli olduğu için, fakat ters polarmalandırmalı olduğundan akamadığından buradaki artılık sayesinde bu diyot iletime geçip de elektronlar buradan buraya ulaştığı anda artık ana koldan da elektrik akımı şu şekilde akmaya başlayacaktır. Şimdi bunu daha detaylı bir şekilde anlatayım size. Şu şekilde NPN yapımız olsun. Elektronlar burada. Elektronları E ile gösteriyorduk. Elektronlar burada. Burada da elektronlar var. Burada da oyuklarımız var arkadaşlar. Oyukların ne olduğunu diyotlar konusunda anlatmıştık. Tekrar anlatmayacağım. Şimdi bu NPN yapısında ilk birleştirme anında buradaki elektronlar buradaki oyuklara, buradaki elektronlar da buradaki oyuklara bir miktar, bir miktar geçiş yaparlar ve bu yapı içerisinde iki tane birleşme, yani jonksiyon noktası dediğimiz nokta oluşur arkadaşlar. İşte onun için bu tip transistörlere zaten bipolar jonksiyon transistör deniliyor. Yani çift jonksiyonlu, iki çift kutuplu jonksiyonu olan transistör anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi bunlar buraya geçtiklerinde biz biraz önceki örnekte anlattığımız gibi bu şekilde bir ana güç kaynağı bağlasak, bu NP yapısı doğru yönde eksisini alacak. Fakat buradaki NP yapısı ters yönde. Gördüğünüz gibi. Yani siz nasıl bağlarsanız bağlayın bu yapıdan hiçbir şekilde elektrik akımı geçmesi söz konusu değil. Ta ki ne zamana kadar? Buradaki P maddesine küçük bir artı gerilim verene kadar arkadaşlar. Buradan artılık geldiğinde buradaki PN yapısı doğru yönde polarmalandırıldığından elektronlar buradaki oyuklara geçiş yapmaya başlayacak arkadaşlar. Buradaki oyuklara geçiş yapmaya başlayınca elektronlar buradaki elektronlar da buradaki artı kısma doğru çekiliyor. Artı eksiği çeker biliyorsunuz. Elektronlar da buradaki artı kısma doğru çekiliyor. Buradaki elektronlar da bu tarafa doğru gelmeye başladıklarında işte tam o esnada buradaki elektronlar da çekildiği için buraya akan elektronlar da beraberinde bu şekilde akmaya başlayacak. Ve buradaki küçük bir elektrik akımı vasıtasıyla siz ana koldaki elektrik akımını kontrol etmiş olacaksınız. Transistörün iç yapısı ve çalışma şekli aynen bu şekilde. PNP transistörlerde ise kutuplandırmalar NPN yapısının tam tersi. Fakat bilmeniz gereken önemli noktalardan bir tanesi şu. NPN transistörlerde transistör yükle, bir lamba çizelim şuraya. Lamba. Lambanın sembolü budur arkadaşlar. Bu da transistörümüzün sembolü. NPN transistörümüzün. Artı 12 volt. Yükle negatiflik arasına bağlanırken transistörümüz ve artı 5 voltla da kontrol ettiğimizi düşünün. PNP transistörde ise PNP transistörümüz pozitif kısımla yük arasına bağlanır. Ve bu transistörü iletime geçirmek için de eksi, yani ters, burada artı 5 volt verdiğimize göre burada da eksi voltaj verdiğimizde bu transistör iletime geçer arkadaşlar. Burada da artı verdiğimizde iletime geçer. Gördüğünüz gibi kutuplandırmalar farklı. Bir de yükle bağlantı noktaları farklı. Buna dikkat etmeniz lazım. Yoksa devrenizi sağlıklı çalıştıramazsınız. Transistörlerin iç yapısını ve bağlantı şeklini söyledik. İsterseniz hemen bir de bunların uygulamasına geçelim. İlk uygulamamızda transistörün anahtar olarak nasıl çalıştığını göreceğiz. Burada 12 voltluk bir akümüz var. 12 voltluk bir otomobil lambamız var.
BDX53 tip npn bir transistörümüz var. Bu transistör Darlington bir transistör. Yani içerisinde birbirini anahtarlayan iki tane transistör var ki daha kuvvetli yükleri kontrol edebilsin diye böyle yapılan transistörlerden. Yükümüz biraz wattlı olduğu için bu transistörü kullanacağım. Şimdi hemen bağlantılarına geçelim. Ne demiştik? npn tip transistör yükle, yükü artıya bağladık. Yükle, hemen bunu şöyle herhangi bir yere takayım. Yükle eksi arasına bağlanır demiştik. Artı yüke girdi. Yükten çıktı. Transistörümüzün kolektörüne, bu transistörün kolektörü orta bacağı arkadaşlar. Birinci bacak base, şöyle tuttuğumuzda birinci bacak base, orta bacak kolektör, üçüncü bacak emiter. Onun için biz orta bacağına, kolektörüne yükten sonra giriyoruz ve emiter kısmını da, yani üçüncü bacağını da, emiterini de hemen esas güç kaynağımızın eksisine bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi lambada herhangi bir hareketlenme yok. En ufak bir yanma yok arkadaşlar. Şimdi hemen şu ölçü aletimin eksi probunu ana güç kaynağımızın eksisine takayım. Ve daha küçük bir voltajla diğer güç kaynağımızla, evet 2,5 volttaymış. Şimdi hemen size onu göstereceğim. Eksisini yine buraya bağlayalım. Eksiler birlikte olacak, çizimden hatırlayın. Ve gördüğünüz gibi 2,5 volt arkadaşlar. 2,5 volt da diğer güç kaynağımızdan ölçü aletimize bağlı. Ben ölçü aletimizin probunu şu şekilde transistörümüzün base bacağına değdirdiğimde gördüğünüz gibi lambamız yandı. Çektim, söndü. Dokundurdum, yandı. Çektim, söndü. Dokundurdum, yandı. Çektim, söndü. Yani biz ne yapmış olduk arkadaşlar şimdi? 2,5 voltluk bir güçle 12 voltluk bir lambayı kontrol etmiş olduk. Ne demiştik transistörün tanımında? Küçük gerilim ve sinyallerle, ki burada olduğu gibi 2,5 voltluk bir gerilimle 12 voltluk bir gerilimi kontrol etmiş olduk. Yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük bir gerilimle büyük bir gerilimi anahtarlamış olduk.
Şimdi de transistörümüzün nasıl yükseltme işi yaptığına bir bakalım. Onun için yine BDX53 tip npn transistörümüzü kullanacağız. Bize bir adet potansiyometre lazım. Bir de kontrol etmek istediğimiz yük lazım. Onun için şöyle yapalım. Potansiyometremizi burada bir gerilim bölücü olarak kullanacağız. Hemen transistörümüzün emiteriyle potansiyometremizin bir bacağını eksiye götüreceğimiz için ikisini birleştirdim. Daha sonra bunları şöyle yapalım. Eksiği buradan vereceğimiz için bunu birleştirdim. Şimdi motorumuzun, transistörümüzün daha doğrusu kolektörünü motorumuzun bir ucuna bağlayacağım. Çünkü ne demiştik? Yükle eksi arasına bağlanır demiştik. Onun için motorumuzun bir ucuna onu bağladım. Motorumuzun diğer ucunu güç kaynağımıza bağlayacağım. Güç kaynağımız da şu an 5 volta ayarlı. Hemen görebilmeniz için ölçü aletimin de ucunu bağlıyorum. Ve güç kaynağımın eksisine yine ölçü aletimin eksi probunu bağlıyorum. Görebiliyor musunuz? Evet. Tamam. Şimdi yine bağladım ve gördüğünüz gibi 5 voltluk ölçü aletimiz kapandı. 5 voltluk bir gücümüz burada var. Şimdi potansiyometremizin diğer ucunu da hemen şu şekilde artı kısma bağlayacağım. Artıyı da şuradan verelim. Dediğim gibi potansiyometreyi gerilim bölücü olarak kullanacağız sevgili arkadaşlar. Evet, şu an yine gördüğünüz gibi motorumuzda herhangi bir hareketlenme söz konusu değil. Ta ki ben potansiyometremin orta ucunu şöyle bir herhalde bu taraftır kısayım. Transistörümün base'ine potansiyometremin orta ucunu bağlıyorum. Potansiyometremi yavaş yavaş çevirmeye başlıyorum.
Evet, motorumuz hareketlendi ve hızını kontrol edebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Yani transistörün base'indeki gerilimi yükselterek motorun hızını ayarlıyorum arkadaşlar. İşte burada da transistörün yükselteç olarak kullanılmasını görmüş oldunuz. Girişindeki küçük gerilimi yükseltip çıkışındaki yükün ayarlı bir şekilde kontrolünü sağlamış oluyoruz. Tıpkı amfi örneğinde olduğu gibi küçük ses sinyalleriyle büyük ses sinyallerini artırıp eksiltebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar. Umarım faydanıza olacak bilgiler öğrenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza beğeni bırakmayı, kafanıza takılan şeyleri lütfen yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Temel elektronik serimizin bir sonraki videosu MOSFET'ler olacak ve size MOSFET'leri detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.